Yolun ne olursa olsun. İlerledikçe denge seninle. Rüzgarın özgürlüğü, hareketin gücü, makinanın el yapımı ruhu, hayallerin ham maddesi, en iyinin yolu. Yol yoksa yaşanan macera. Tam gaz, asfalttan çamura. Çeyrek asırdan fazladır motosiklet kültürünün lideri. Ducati tarafından açıklanan en prestijli kategorinin dünya birincisi. KORLAS, Best Importer of the World 2020 ödülünün sahibi.